Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ilginç bir içerikle karşınızdayım. Tüm NBA'deki takımların all-time rosterlarını koydum. Yani tüm tarihi boyunca en iyi oyuncuların aynı takımda olduğu her takımda. Şimdi ona bakacağız. Böyle ilginç bir deney serisi gibi bir şey olacak. Ve farklı farklı deney ya da işte farklı takım türleri ya da rebuild türleri aklınıza geliyorsa bunları yorumlarda belirtebilirseniz sevinirim. Şimdi salary cap'i kapatıyorum. Trade'leri kapatıyorum. Sakatlıkları kapatıyorum ki eğlenceli olsun. Ve evet. Buradan başlatabiliriz. Takımların hepsini seçelim. Advanced diyelim. Ve geldik. İlk önce size takımları göstermek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi. Takımlarda tarihteki en iyi oyuncuları var. Tarihlerindeki. Örnek veriyorum, Philadelphia Sixers'da Moses Malone, Allen Iverson, Julius Erving, Dolph Schayes, Billy Cunningham, Wilt Chamberlain, Joel Embiid gibi. Bazılarının yaşlı versiyonları, bazılarının genç versiyonları. Mesela örnek veriyorum. LeBron'dan örnek vermemiz gerekirse LeBron 23 yaşında 99 olarak Cleveland Cavaliers'ta. Ama Miami Heat'i açmak gerekirse o da 26 yaşında 99 Miami Heat'te. Lakers'ta ama öyle değil. Lakers'a daha yaşlı geldiği için 34 yaşında 96. Böylece bir başlangıçta bir takımları göstereyim. Philadelphia Sixers'ın takımı böyle. İddialı bir takım bence. Milwaukee Bucks yani ilk 5'i çıkarabilecek kadar bir iddiaları var gibi ama power forward'ları yok bence diğer takımlara göre. Chicago Bulls çok iyi bir takım. Derrick Rose'u görüyorsunuz burada.
Evet.
Duygulandınız. <laughs> Duygulandınız. Evet.
Evet.
Maalesef.
Boston Celtics çok iyi bir takım. Kesinlikle Lakers'la beraber şu an ligin en iyi iki takımı olabilirler. Siz burada yorumlarda kimin şampiyon olacağını tahmin edebilirsiniz. Doğru bilenlere kalp atacağım. Los Angeles Clippers. Bunların da iyi bir kadroları var burada. Blake Griffin'i görüyoruz. Memphis Grizzlies. Memphis Grizzlies'in çok iyi bir kadrosu yok. Birkaç takımın o kadar iyi bir kadrosu yok. Ancak burada Jaren Jackson Jr.'la Ja Morant var şu an hala oynayan. Memphis Grizzlies'te oynayan. Atlanta Hawks gene bir takımları var. Miami Heat. Burada takımları güçlü. Charlotte Hornets. Onların da Memphis Grizzlies gibi çok iyi bir takımları yok. Yani diğer takımlara kıyasla. Yoksa bayağı üstte iyi bir takımları var da. Diğer takımlara kıyasla o kadar iyi bir takımları yok. Utah Jazz gene çok iyi bir takımlarına sahip olduğunu düşünüyorum ben. Belki John Stockton ve Karl Malone çok iyi işler yapabilirler. Aynı zamanda Pete Maravich de burada. Yani Utah Jazz tehlikeli işler yapabilirler. Sacramento Kings. Onların da iyi bir kadroları var. İddialı olabilecek bir kadro. New York Knicks.
İyi bir kadroları var. Ancak ne yapabilirler kestirmek güç bence. Los Angeles Lakers. Önce bahsetmiştim. LeBron burada. Çok iyi bir kadroları var. Kesinlikle inanılmaz ötesi bir kadroları var. Orlando Magic, Tracy McGrady burada. Tabii Toronto Raptors'tan sonra buraya gelmiş hali. Burada Shaquille O'Neal var. Genç Shaquille. Güzel bir kadroları var. Dallas Mavericks. Bu en çok merak ettiğim takımlardan birisi çünkü Dirk Nowitzki ve Luka Doncic birlikte neler yapacağını merak eden bir insanım ve burada şimdi göreceğiz. Brooklyn Nets gene çok iyi bir kadroları var. Yani kesinlikle iddialı olabilecek bir takım. Denver Nuggets iyi bir kadroları var tabii ki. Bakalım onlar ne yapacak? Merak ediyoruz. Indiana Pacers. Paul George burada. Prime Paul George. Yani onların da iyi bir kadrosu var. Detroit Pistons. Evet, çok iyi bir kadroları var Detroit Pistons'ın. Toronto Raptors. Vince Carter burada. Burada herhalde Tracy McGrady yoktur. Varmış. Daha genç o zamanlar. Mesela, tabii sonra trade edecekler ama olsun ya. Bence o da ilginç bir video konusu olabilir. Tracy McGrady'yi trade etmeseydi o sene Toronto Raptors yani ellerini tutsaydı ne olurdu? O da ilginç bir video fikri tabii ki. Houston Rockets. Burada gene Tracy McGrady ile karşılaşıyoruz. Benim çok sevdiğim bir topçudur. Tracy McGrady. Gene bence Houston Rockets'ın kadrosu da çok iyi. İddialı olabilecek bir takım. Biliyorsunuz ben de Houston Rockets hayranıyım, taraftarıyım. Çok severim. Burada San Antonio Spurs. Gene San Antonio Spurs'un da Rockets gibi iki takım da şu an pek iyi olmasa da zamanında çok iyi işler yaratmış takımlar. Gördüğünüz gibi oyuncular çok iyi. Minnesota Timberwolves, Kevin Garnett burada. Ancak Kevin Garnett'ten Kevin Love'a geçerken bayağı ilginç bir düşüş var. Ve Karl Anthony Towns geliyor. Biraz ilginç açıkçası bence. Portland Trail Blazers. Damian Lillard'ı görüyoruz. Burada bile var kendisi. Golden State Warriors, Wilt Chamberlain'in en güçlü hali burada. Steph Curry, Kevin Durant. Gerçekten çok tehlikeli bir takımlar şu an. Yani Wilt Chamberlain, Steph Curry, Kevin Durant gibi oyuncularınızın olduğu bir takım varsa yani bence bu takımdan her şey beklenilebilir. Draymond Green de burada aynı zamanda. Power forward olarak oynayabilecek bir isim belki Kevin Durant kısa forvete çektikleri zaman. Washington Wizards. Yani onların kadrosu da ilginç. Yani tehlike yaratabilirler mi bilmiyorum ama yani ben Memphis Grizzlies'in kadrosuyla ondan biraz daha iyiler. Burada da serbest oyuncular var. Kadrolarımız bu kadardı. Şimdi ilk iş olarak buradan All-Star maçına kadar simüle edeceğim. Hatta Rising Star değil, Dunk Contest'le üçlük yarışmasına kadar simüle edeceğim. Onların da sonuçlarını görelim istiyorum.
Şimdi orada buluşmak üzere. Evet, tekrardan karşınızdayım. Burada kim Dunk Contest ya da üçlük yarışmasını kazanabilir belirtebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Burada bakalım. Burada Participate Dunk Contest diyor. Ben katılmadan sadece izleme seçeneğim var mı bakacağım. Var. Ve Dunk Contest'te Zion Williamson, Ja Morant, Jeff Land ve Freddie Lewis var. İlginç, izlemek keyifli olabilir bence. Bakalım Dunk Contest'te kim kazanacak? Burada tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kişisel tahmin belirtmek gerekirse bence Ja Morant kazanabilir. Şimdi Ja Morant geliyor. Bakalım Ja Morant neler yapacak. Ja Morant güzel bir smaç. Burada Zion Williamson'dan fazla puan alabilir. Zion Williamson 37 alıyor. İlginç. Ama burada Zion Williamson kazanacak gibi duruyor. O yüzden artık geçelim. Bakalım kim kazanmış bakarız. Ha hayır. Dunk Contest'i Zion Williamson kazanmış. Üçlük yarışmasını Richmond kazanmış. Tahmin edilen şeyler. All-Star yarışması var. Kadrolara bakabiliyoruz. Maçı geçelim ilk önce. Ardından kadrolara ve sonucuna bakalım. All-Star'ı Team LeBron kazanmış. Oscar Robertson, LeBron James ikisi de 25'er sayı atmışlar. Dirk Nowitzki. LeBron takımı gerçekten çok iyi. Michael Jordan burada 8 sayı atmış. Kobe Bryant 7, Kareem Abdul-Jabbar 6. İlginç açıkçası. Ve Kevin Garnett mı Kevin Durant mi? Galiba Kevin Garnett. Aynen, Kevin Garnett'ın takımı. Shaquille O'Neal 20 sayı. Bob Cousy 17. LeBron James bu herhalde Miami Heat LeBron olabilir. Bilmiyorum. Kevin Garnett burada 16 sayı atmış. İlginç. Allen Iverson 8. Tracy McGrady 5. Tracy McGrady bence daha fazla atabilirdi. Bilmiyorum. Böyle olmuş. Çok yüksek ihtimalle MVP Oscar Robertson olmuştur All-Star maçının. Burada sezon sonuna geçeceğiz. Ancak sezon sonuna geçmeden önceki son gün ligdeki durumlara bakacağız. Ve istatistiklere. Siz şimdiden hangi takımın şampiyon olacağını tahmin ediyorsanız onu yazabilirsiniz. Ve bir simüleye geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Son maçtan bir önceki gün. Burada Doğu'da Boston Celtics birinci. Pek şaşırtıcı değil açıkçası. Philadelphia Sixers ikinci. Milwaukee Bucks üçüncü. New York Knicks dördüncü. Miami Heat beşinci. Atlanta Hawks altıncı. Burada play-in oynayacak takımlar var ancak kesin değil galiba. Bu son maç olduğu için Brooklyn de oynayabilir.
Galiba çünkü play normal 4 şurada ama işte Brooklyn Knicks, pardon Brooklyn Nets belki play'ine girebilir. Batı'da birinci Los Angeles Lakers, ikinci Houston Rockets, ancak belki Houston Rockets son maçta aynı eşit şeye gelebilirler galibiyet sayısına. Golden State 3. Sacramento Kings 4. Portland Trail Blazers 5. Spurs 6. Ve play-in oynayacak takımlar burada. Burada kesinleşmiş play-in oynayacak takımlar. Ve Memphis Grizzlies burada sonuncu New Orleans Pelicans'la beraber. Doğu'da da Indiana Pacers'la Charlotte Hornets sonuncular. Burada tabii ki beni en çok şaşırtan Dallas Mavericks oldu. Çünkü Dirk Nowitzki, Luka Doncic'le beraber ne yapacak merak ediyorum. Ancak çok bir şey yapamamışlar. İlk istatistiklere baktığımız zaman Dirk Nowitzki belki çok iyi olabilir, bilmiyorum. Şimdi ona bakacağız. Player stats değil. League Leaders. Aynen. Evet, Dirk Nowitzki maç başına en çok sayı atan isim. 21.5 ile. Ancak yani bence çok az. Şu Derrick Rose geliyor. Burada bir hüzünleniyoruz. Burada çok ilginç bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Bradley Beal 18.9 maç başına. 36 dakika başına sayıya bakacak olursak en çok Jayson Tatum ve Bob McAdoo da farklı isimler girmeye başlıyor. Demek ki bunlar Jayson Tatum az dakika alıyor olabilir. Az süre alıyor olabilir. Bilmiyorum. Bu da en çok reboundlarda Kevin Garnett birinci. En çok asistlerde Chris Paul. Top çalmada Eddie Jones. Ardından Allen Iverson. Bloklarda Shaquille O'Neal ve Bob Lanier. Sonra Bill Russell geliyor. Evet, genel olarak istatistikler böyle. En çok üçlük atanlara bakacak olursak ilginç bir şekilde Wally Szczerbiak, ardından Trae Young. Biraz ilginç. O kadar fazla üçlük atılmamış demek ki. Glenn Rice bayağı denemiş demek ki. Üçlük yüzdesi bayağı düşük. Daha en çok üçlük yüzdesi olanlar Steve Nash, Jayson Tatum var. Scott Skiles, Rick Barry. Evet, bunlar bu şekilde. Evet, istatistikler genel olarak gördüğünüz gibi. En çok sayı atan isme bakmak istiyorum. En çok sayı atan isim Dirk Nowitzki. 1700 sayıyla. Ki bence çok az. Yani bu kadar iyi oyuncunun yani tabii çok fazla iyi defans da olduğu için çok fazla sayı olmamış olabilir ancak yani bence yine az sayılar bunlar. Evet, artık son maçın ardından lig MVP'sini göreceğiz ve geçiyoruz. Buradan playoff'a. Playoff'lar sonucunda kimin kazanacağını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bilenlere kalp atacağım. Aynı zamanda kim sezon MVP'si olur? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Geçtiğimizde sezon MVP'si Larry Bird. Sixth Man of the Year LeBron James. Lakers hali. İlginç.
Yılın en iyi defansif oyuncusu Bill Russell. <laughs> En çok geliştiren oyuncu Ja Morant. <laughs> Ve Coach of the Year Rasheed Goodrich. Bu Celtics'in olabilir ya da Lakers'ın. Lakers'ındır büyük ihtimalle. Evet, burada All-NBA First Team'i görüyorsunuz. Oscar Robertson, Bob Cousy, Larry Bird, LeBron James, Miami, LeBron James ve Bill Walton. Burada All-NBA ikinci takımını görüyoruz. Gilbert Arenas, Tracy McGrady, Kevin Garnett, LeBron James, Cleveland ve Wilt Chamberlain. Burada gözlerim Derrick Rose'u arıyor. Derrick Rose All-NBA 3. takımdaymış. Chris Paul, Derrick Rose, Giannis Antetokounmpo, Scottie Pippen ve Pau Gasol. All Defensive ilk takımına bakacak olursak Michael Jordan, Gary Payton, Scottie Pippen, LeBron James, Bill Russell. İkinci takımda Dwyane Wade, John Stockton, Giannis Antetokounmpo, Kawhi Leonard ve Dikembe Mutombo var. Ve bakalım ne olacak. Play-in'i direkt geçiyorum. Evet, tabii ki tüm takımları seçtiğimiz için. Burada Clippers'la Denver Nuggets gelmiş play-in'den. Burada Chicago Bulls'la Washington Wizards. Bakalım ilk turu simüle edeceğiz. Bakalım kimler kazanacak, kimler elenecek. Ve elenenleri görüyorsunuz şu an. Orada ilginç bir takım gördüm ve Denver Nuggets Houston Rockets'ı eliyor. Golden State Warriors San Antonio Spurs'u, Portland Trail Blazers Sacramento Kings'i ve burada şaşırtıcı olmayan bir şekilde Lakers Clippers'ı eliyor Batı'da. Doğu'da Chicago Bulls eleniyor. New York Knicks süpürülüyor. Ve Milwaukee Atlanta'yı 4-3 geçiyor. Philadelphia Sixers'da 4-1. Bakalım burada San Antonio Spurs'un Houston'ın elenmesi biraz ilginç oldu. Bakalım devamlı ne olacak? Konferans finallerine geçiyorum. Denver Nuggets, Milwaukee Bucks, Miami ve Los Angeles elendi. Lakers elendi. Buna bakmak istiyorum. LaMarcus Aldridge 30 sayı atmış. Arvydas Sabonis, Bill Walton, Clyde Drexler, Damian Lillard, Jerry West'li, Magic Johnson'lı, Kareem Abdul-Jabbar'lı, Kobe Bryant'lı, Elgin Baylor'lı, Anthony Davis'li, James Worthy var, Wilt Chamberlain var, Shaquille O'Neal var, LeBron James var ama bunlar yeterli olmuyor. Ve ilginç bir şekilde konferans yarı finallerinde eleniyorlar. Burada Golden State Denver Nuggets elemiş. Boston Celtics Miami Heat'i geçiyor. Beklenildiği gibi. Philadelphia'da Milwaukee Bucks geçiyor. Ve Doğu finali Boston Celtics Philadelphia. Batı finali Golden State Warriors ve Portland Trail Blazers. Çok ilginç ilerliyor şu an. Yani Houston Rockets'da Lakers'da elendi. Houston Rockets ilk turda, Lakers ikinci turda. Bakalım konferans finallerinde ne olacak?
Ve Golden State finale çıkıyor ve Boston Celtics finalde. Final Boston Celtics ve Warriors. İlginç. Burada Trailblazers Lakers'ı eleyip gittiler. Golden State'e elendiler. Boston Celtics şaşırtıcı olmayan bir şekilde finale çıktı. Burada bakmak istiyorum. Son maçta Bill Walton iyi oynamışlar aslında. O kadar da kötü değiller. LaMarcus Aldridge'de performans düşüklüğü var tabii ki. Ancak Golden State geçmişler. Bakalım finalde ne olacak? Finalde ilk maçı Simcast diyelim. Dur, nasıl hızlandırıyoruz? Heh. Bu da son periyodun sonlarına doğru farkı azaltıyor. Ama Boston Celtics ilk maçı kazanıyor. İkinci maç. Bakalım 2-0 olursa sonraki maçın son saniyelerinde oyun içinden izleyelim. Late game dedim. Biraz hızlandıralım. Bakalım son periyoda doğru girdiğimizde fark sayısı şu an sadece 8. Biraz daha hızlandıralım son. Ve Boston Celtics ikinci maçı da kazanıyor. 2-0 öndeler şu an seride. Üçüncü maçı da simcastleyeceğiz. Boston Celtics süpürebilecek mi Golden State'e? Select game dedik. Bakalım ortada geçiyor gibi biraz maç. Bak, Golden State bu maçı kazanmak istiyor artık. Fark 6. Son dakikalara giriyoruz. Son dakikalarda Golden State kazanıyor. Golden State durumu 2-1 yapıyor seride. Simcast'e tekrardan dönüyoruz. Bakalım. Maç. Son dakikalara doğru tekrardan dönebiliriz ve gene Warriors'ın sahasında ve bayağı bir ezdiler yani. Warriors 2-2 yaptı seriyi. İlginç olaylar dönüyor burada. Şimdi Celtics'e maç. Dördüncü periyot. Burada bakalım. Golden State 5. maçı kazanıyor gibi. Ve 5. maçı kazandılar. Golden State 2-0'dan dönüyor. Box score'a bakalım. Da Golden State'in oyuncuları resmen takımcak iyi oynuyorlar. Burada Draymond Green 0 sayı atmış. <laughs> Biraz ilginç ve komik açıkçası. Curry 4'te 2 üçlük. Allah Allah. Curry demek ki o kadar fazla üçlük attırmıyorlar. Ya genel olarak takımca dağılımlar eşit gibi. Eşit dağılıyorlar. Celtics'in kadrosunda Paul Pierce iyi oynamış. 9'da 5 üçlük atmış.
Burada Havlicek iyi oynamış. Larry Bird, Jayson Tatum. Kötü oynayanlar kimler? Yani onlar da çok kötü oynamamışlar ancak yani daha ağırlıklı olarak takımcak iyi oynamış bence Warriors. Ve şu an 6. maça gidiyoruz. 6. maçta kazanabilirler. Bakalım ne olacak? Şimdi biraz hızlandıralım. Son periyoda doğru yavaşlatacağım. Son 6 dakika ve Golden State kazanıyor gibi. Son 5 dakika. Son anlarda ne olur onu görmüş oluruz. Ya bir şey değişmedi. Bayağı farklı kazandılar. Ve Golden State 2-0'dan seri Golden State All Time takımı kazandı. Paul Arizin playoff'ların MVP'si. Ve istatistiklere bakacağım son maçta. Wilt Chamberlain 29 sayı, 10 reboundla double double yapıyor. Barry 16 sayı, 13 asistle o da double double yapıyor. Steph Curry 12 sayı, 11 asist, o da double double yapıyor. Burada Larry Bird 20 sayı, 10 asistle bir double double. Burada Havlicek 1 rebound 1 asistle triple double'ı kaçırmış. <laughs> İlginç. Üçlük yüzdesine bakmak istiyorum takımcak. 30'da 11, 33'te 17. Yani Golden State'in üçlük atmada bir tık daha başarılı olduğunu burada söyleyebiliriz. Diğer takımlara göre. John Havlicek 4'te 3 üçlük atmış aslında. Bayağı da iyi. Burada Golden State kazanıyor. Evet. Genel istatistiklere bakacak olursak Boston Celtics en iyi giden takım olması lazım. Şuradan bakabiliriz. League Standings'ten. Aynen. Tüm ligin en iyi giden takımı ancak finalde Golden State Warriors'a eleniyor. Yani şampiyon son 3 maçında, ligin son 3 maçında yenilip belki de Houston Rockets'ın bile üstünde bitirebilecek takım. Ancak 3. oldular Batı'da. Boston Celtics'e eliyor ve şampiyon oluyor. Burada Los Angeles Lakers ikinci turda, Houston Rockets ilk turda elendi. Gerçekten çok ilginç. Ki Power Ranking'ler biraz farklı olmuş. Normalde Houston'ın bir tık üstte bekliyormuşlar. Bekliyorlarmış. İlginç. Yani Power Ranking'lerde dördüncü olan ve sezonda dördüncü bitiren Golden State şampiyon oluyor. Bu şekilde videomuzu bitiriyoruz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka neler bekliyorsunuz? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşürüz.